Hepinize merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün büyük açıklamayı yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kaç gündür video atmıyorum. Şunu açıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben huysuz'u sattım. Sonra on, onunla da Zeki Ayıcı'yı aldım. Sonra da onunla birlikte sürpriz bir pet aldım arkadaşlar. Göster, gösteriyorum. Dın dın bam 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 bam. Dıdıdıt. Arkadaşlar yeni kanal petimiz Moon. Açıklıyorum arkadaşlar. Yeni kanal petimiz arkadaşlar artık. Kim söylüyor belki bir bana Lucky Play'ci minnek hediye verebilir. Onunla da yine huysuz'u alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü arkadaşlar ben hep bunu almaya çalışıyorum, sonra da aldım. Ben bunu çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok istiyorum. Çünkü çok istiyorum. Çünkü çok istiyorum. Hani nasıl? Arkadaşlar bu olanlar bu, bu kanala şimdiden abone olabilir. Slime olanlar like atsın. Like yapılı olanlar yorum yapsın. Bu videoda çıkan kardeşlerimize buradan selam veriyorum. Puan nasıl toplayacağınızı başka bir gün açıklayayım. Nasıl bu puan kazanır o gün açık bir gün açıklayacağım. Bilmeyenler için açıklayacağım. Arkadaşlar bu yani marketten isterseniz bunları alabilirsiniz. Ben nedense bu paketi aldım. Hepsini aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunları aldım. Görüşürüz.